Ne yaptın birader, karar verebildin mi?
Ya şu ikisi arasında kaldım. Sen ne yaptın, hallettin mi Ali'nin işini?
Ben siz bir iş halledebilse zaten kurban keseceğim.
Ha? Ben bunu alayım ya.
Bence ikisini de al. Birini sağına takar, birini soluna takar. Öyle gezer.
Yok ya. Evet bu.
İyi, ben de şöyle bir şey bakmak istiyorum varsa elinizde. Yani hem böyle pahalı olacak ama hem de böyle nazik, böyle kibar bir şey.
Tabii hemen göstereyim.
Hayırdır, senin ne alaka?
E şimdi dünüre de bir şey takmak lazım değil mi?
Ya saçmalıyorsun abi iyice ya.
Olur mu canım şimdi yani? Adettendir, sen unutmuşsun birader bu işleri. Kaynanaya da bir şey takmak lazım.
Ya ne kaynanası abi ya? Bildiğimiz deniz işte. Siz de var ya ikiniz de havaya girdiniz ha denizle.
Olur mu canım yani bizim sizden başka kimimiz var? Yani biz mutlu olmayalım mı bugün de? Lütfen. Ben bunu alıyorum. Bir de Şadiye'ye de bir şey alalım şimdi ayıp olur. Herkese takıyoruz.
En pahalısından al Şadiye'ye de.
E tabii oğlum yani yazık günah.
Şöyle nazik bir modelimiz var.
Şunu da aman dikkat edelim.
Hiç merak etmeyiniz.
İyi tamam bunu da alalım.
Evet o ya kesin.
Oo, çok yakışmış Sermet Bey.
Öyle fazla abartı olmamış değil mi?
Yok yok yakışmış.
İyi tamam.
Sermet Bey.
Heh.
Ya Ali nerede? Yani gözükmüyor. Bir şey değil mi, değil mi? İyi.
İyi iyi bir sıkıntısı yok. Bir iş için bir yere gitti gelecek. Çiçekler miçekler hazır mı ha?
Geldi geldi, her şey hazır. Arabada yerleştim.
Hı? Oh Fırat ne yapıyor?
Hazırlanıyor. Siz peki hazır mısınız? Yani konuşma hazır mı?
Ne konuşması ya?
Yani siz kız istiyorsunuz, o zaman siz konuşacaksınız.
Değil mi? Benim de konuşmam lazım.
Evet.
İyi o zaman sen çık da ben bir konuşma hazırlayayım.
Tamam.
Ya şimdi nasıl isteyeceğiz biz bu kızı ya? Hani iyi tamam Allah'ın emri peygamberin kavliyle olacak da yani yıllarca koş Narin'in peşinden, koş Narin'in peşinden sonra kal bunu biraderine iste. Yani bir şey hissettiğimden değil, Deniz'in gözü üzerimde olacak öyle atmaca gibi bekleyecek. Of. Bütün lafları böyle cımbızla seçmek lazım. Lan Irmak, lan Irmak senin yüzünden adamsız kaldım ya buralarda Allah razı olsun ya. Ali. Oğlum bak şimdi bana söyle bu isteme mevzusu nasıl yapılıyor?
Oo abi hayırlı olsun. Hiç haber vermiyorsun.
Ya kusura bakma şekerim çok yoğundum söyleyeyim. Sana ne lan? Manyak mısın oğlum sen? Sen bana yardım etsene oğlum. Ne yapacağız ne edeceğiz şimdi ya? Deniz orada nasıl yapacağım ben o işi? Ter bastı lan.
Ya abi şimdi bak o an söylediğin her kelime çok önemli hassasiyetler içeriyor abi. Aman diyeyim çok dikkatli ol. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Kestirmeden, hiç lafı uzatmadan direkt isteyeceksin Narin yengeyi Deniz yengeden.
Ha ne yengesi lan?
E abi şimdi senin kardeşinin karısı senin yengen oluyor ya. O bakımdan şey ettim yani. Abi diyeceğim şu ki. Hiç lafı dolandırmadan en kestirmesinden Allah'ın emriyle isteyeceksin abi kızı. Sonra kalkacaksın gideceksin Narin yengenin yanına. Diyeceksin Allah mesut etsin. Bu saatten sonra bacımsın falan diyeceksin ki Deniz yengenin aklına hiç soru işareti kalmasın. Bu arada abi bu şey bankasının müdürüyle oturdum konuştum ben. Kendisi güzel bir insan. Seninle konuşmaya da hazır bir hale geldi. Konuşmak ister misin abi? Müsait misin? Tabii abi. Hah.
Benden ne istiyorsunuz?
Senden istediğim şu. Elindeki malzemeyi doğru kullan. Bana yeter. Bu kadar basit. Ya şu anda seni zorlayamam. Ama dediklerimi yapmazsan 9 ay sonra göreceğiz zaten. Senin cenazenin Rum tarafına gömerim. Çoluğun çocuğun mezarına ziyarete bile gelemez. Eğer yaparsan İstanbul'da iyi bir yerde boğaz manzaralı bir daire. O gün tapusu sende. Gelirsin bir de misafir ederiz, yemek yeriz, sohbet ederiz.
Tamam söyleyin. Elimde olan bir şeyse, yapılabilecek bir şeyse yapayım.
O zaman şimdi beni iyi dinle.
Ya gördün mü? Kaldık mı şimdi öyle el elde baş başta?
Aman kanka boş ver ya, biz bize yeteriz. Hiçbirine de ihtiyacımız yok artık.
Nasıl yani?
Yani bunca zamandır sen de ben de elimizden geleni ardımıza koymadık. Sonuç elde var sıfır.
Eksik bakiye bile denilebilir.
Aynen öyle. Ben hastanedeyken kendime söz verdim. Artık hiç kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğim.
Böyle şak diye bıçakla kestim diyorsun yani.
Ne var yani? Çok kolay. Sen de dene.
Ben öyle kolay kolay unutamam.
Önce benim kadar dibe vurmam lazım diyorsun ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.